İrem! İrem!
Kız nerede? <laughs> Aa, bütün ama siteyi rezil oldu. Böyle burada bu arada. Ay karı gelemedi, dondum. İnanılmaz heyecanlıyım bu arada. Yani ne yapacağımız konusunda hiçbir fikrim yok.
Oğlum bana bak. Alıyor bu milleti, oturtuyor bebek gibi. Bak Didem'i aldım bebek gibi oturttum, makyaj yaptım.
Ee?
Bana da diyor ki abla bir şey elleyeceğim.
Öncelikle bir şeyler içmeye ne dersin diyecektim. Karı ama bana var dediler diye.
Sus bana bak rezillik. Bir tane şimdi şarkı çıkacak, tamam mı? Ondan sonra bir Sezen Aksu, bir de Onur'dan.
Hmm.
Üf!
Şaka yapıyorsun.
Yani ben yaptım diye demiyorum çünkü bunun öncekileri dememiştim. Bu, bu bir ekstra güzel oldu. Onur'un şarkısında bir yerde şey diyorum böyle. Yok mu diyorum, arkadan herkes var dendii.
Şaka yapıyorsun.
Benim için bir yolu çok mu ama var dendii diye. Yedin bitirdin hayatımızı ya. Ne yapacaksınız lan bana bugün? Ya abi şunu yapma ya. Yemin ediyorum yapma. Klip çekeceğim iki gün sonra.
Ay çok özür dilerim. Bir şey olmaz da bu arada.
Güzel oldu.
Sus.
Altına im imzanı atarım.
Bende de bak orada üçgen var, sende de var. Ne manakası?
Nerede kız benimki?
Burada yok, koskoca üçgen nerede değil mi?
Edis? Bu ne ayol?
Edis. Edis tamam.
Edis evet. Bana ne diyor? Kız vallahi bu ne, bende kalsın bu kuruyana kadar. Yok konuşuyor boş. <laughs> Öyle mi? Edis'cim bir saniye Furkan'a bağlıyorum.
Ay nasıl trollüyor karı.
Buyurun.
Al aşkım. Afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Burada da bu arada. Ay sana inanamıyorum İrem. Ay o bambama ne diyorsun?
Ah bir beni bam. <laughs>
Ay
Yani diyorum ki bana da öyle bir şarkı gelse bambam gibi.
evet çok güzel bir şarkı.
Kimmiş o bambam? Muhammed Hüseyin Ramadan.
Ramadan.
Muhammed Ramadan. Biz Kerimcan'ız, Allah kahretsin. Babama <laughs> abla diye telefon açıyorum.
Ay şaka yapıyorsun.
Sus.
Abla denmez yani.
Anneme alıştırdım. Anne bana arıyor. Abla ne yapıyorsun diyor. Annem ayol.
<laughs> Salak.
<laughs> Ay sus ayol.
Ay bir şey söyleyeceğim, yapamıyorum. Ne kadar korkunç.
Yaparsın yaparsın. Alıştıra alıştıra. Bak.
Ay inanmıyorum. Sıvıydı. Ay elimi vurdum ya.
Allah'ın cezası değil.
Tamam be. Ay, tamam tamam. Ay ne kadar tuhaf bir şey. İnan.
Canlı değil ama bu şey demek değil. Belki eskiden canlıydı. <laughs>
Ay ne diyorsun ya?
E sıcak diyorsun hala.
Ay, ay çok korkunç bir his. Ne... Bok mu? Şaka yapıyorsun.
Şaka yapıyorsun.
Değil lan.
Ay inanmıyorum size ya.
Değil.
Bok ama.
Kız ben, ay Allah.
Birazdan anlarsın. Evet, biraz.
Bu ne ayol? Deniz hayvanı neydi lan bunun adı? <laughs> Çupra diye. Nerede? Ölü mü ama onu söyle ya.
Ölü ölü. Ölü.
Nereye gittin kız? Ay, ıstakoz mu bu?
Evet. Ay tamam be. O ne?
Bir daha. Koklamak yok, sok.
Balık bu. Ay ne bu?
Ama ne? Hangi balık? Nasıl balık? Ya denizdeki babamız mıdır? Çıksa yer.
Anlı mı? Onu söyle.
Değil be.
Tamam be.
Ha, tut, tut.
Bu ne ayol? Ben. Ay topuklu ayakkabı.
Aa, ama ama ne kadar topuklu ayakkabı.
Ay inanamıyorum. Bunu nereden buldum ben?
Tabak.
Evet. <laughs> Onu bildim.
<laughs>
<laughs> Ama tabağın içinde çok e, farklı bir şey var.
Ha, ha. Kız kabak bu. <laughs> Kabak değil mi?
Baba kabak.
Aa, herhalde kız. Bak o kadar sene diyet yaptım yani.
Ay ben çok severim kabak bu arada.
Sebze yedik. Ben de.
Rende.
Rende.
Canlı mı? Canlı mı onu söyleyin.
Hayır. Ah.
Ne o? Ne o? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Arkadaşlar bir dakika.
Su verin lan.
Süreyi durdurun.
Benim buna benim buna şeyim var.
Ne mi?
Dokununca göreceğiz, bilmiyorum işte, hadi. Sok.
Ay yapamıyorum. Ne oldu?
Sok sok sen.
Hareket mi etti? Ay yok ya, ya yapamıyorum, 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 yapamıyorum. Okey, okey. Abla yavaş falan deyip beni niye giriyorsun?
Kökle ulan kökle. Sok. Ne diyeyim?
Ay çok kork ama çok büyüttünüz, çok korktum ya.
Bu ne yapıyor ya? Hadi büyük büyük yani büyük.
Allah belanızı versin ya.
But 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 but.
Aa, o ne ya? Ne o ya?
Peki bir şey diyeceğim.
Abi salak mısın sen? Ne yapıyorsun sen? Ya beni bu ısırsaydı?
Çıktı dili, ben ondan gittim oraya. Diye çıktı gitti.
Ne diyorsun? Ben hayatımda yılanı ilk defa görüyorum bu arada.
Bana bunu sü... <laughs> Tanışmamış mıydık? <laughs>
Senin haricinde. Ay karının üstü başı her yere ıslandı. Furkan öyle tutulur mu kız? Ben seni mi cimcikledim? Ay inanamıyorum, bana bak ama.
Sırtım.
Ben seni niye cimcikledim?
Allah cezanı.
Yılan ama ben.
Cim. Cim. Senin bana yaptığın bana kimse yapmadı. Kerimcan.
Göz göze geldi mi gördün mü? Ay ödüm patladı kız.
Gö göz göze.
<laughs>
Göz göze.
Ay inanmıyorum.
Bu artık canlı mı diye sormama gerek yok göz göze diyorsa.
Abla ya göz, gözü var.
Kelle mi var kız? Diyor mu?
Korkma ama.
Aa! Ucundan geldi bu! Ne bu?
Korkma korkma.
<laughs> Ben kok kok. Burnu var.
Hiçbir şey yok.
Ah, dur. Yaşıyor evet. Bu ne abi? Kedi mi bu değil?
Evet.
Kedi mi bu?
Kediye bak ama. <laughs> Uzaylı.
Bu kedi değil ki lan. Eminim valla.
Canlı mı?
Değil diyorum. Ay, yapma be ama bu ölecek başımıza ya.
O neydi? O neydi?
Kalk kalk bana dokunma da.
Elim gitti ya.
Dokunma bana.
O neydi ya?
Ya aman be bak tamam.
Tamam, bismillahirrahmanirrahim. Canlı değil mi?
Değil be of. Bu bunu yapamayacak.
Of, Furkan bakma öyle.
Bu bunu yapamayacak.
Tamam.
Tamam bu bunu, bunu yapamayacak. Bak bak ölecek başıma kalacak sonra. Ol hadi at çakralarını.
Tamam.
Bak bu kim bunu, vallahi ben, ben bu eve sağ dönemeyeceğim.
Elime bak.
Bırak paramparça oldu çocuk. Aman ne gel gel bak ipucu veriyorum.
Bu ne ya?
Pate!
Kız elini elini kesmeyesin.
Skateboard.
Benimle senin bir zorun mu var bu arada?
Ha yani.
Bu ne ya?
Bir anlasın en azından ne olduğunu. Bunda ya gerisi ne ya gezersin sürekli New York'larda, Los Angeles'larda oraya koyacaktın Macar salamı.
Marshmallow. <laughs> Ahtapotta neler hissettiğimi düşün.
Büyük bu. Ne bu? Kuyruk var. Balık.
Değil. Bilemedin aşkım. Kelemir.
Balık işte. Bilmiyorum. Kaç kaç saniye var?
Ay ama yok ki, nerede? Uy, bu.
Var var. <laughs> Var dendi.
Var dediler. Ay var dendi. Bismillah.
Yavaş yavaş.
Tamam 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 tamam.
Ya da ellerini şöyle bir koy sen. Sabit bir koy. Sabit bir koy. Çok tatlı bir şey. Çok. Sabit, sabit.
Ay yapamıyorum. Aa, yapamıyorum ya, yapamıyorum.
Sabit. Çok koy günah. Ya. <laughs> Minik minik. Ya sana buna buna ya günah ya.
Yapamıyorum. Ama beni çok geriyorsunuz.
Hiç gelmedim.
Ay inanamıyorum size.
Hiç gelmedim.
Ben ona dokunsaydım ne olurdu biliyor musun?
Var ya o kadar zeki. Aa, yapış yapış. Ya yapış. Ama bu elimde parçası duruyor bunun.
Abi. Aa, bütün camın ağzına sıçtın İrem.
Deme kan kan değil. Aa. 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 Dur be. Jöle mi?
Hayır.
Ne bu?
Hadi.
Cheesecake mi?
Hayır.
Ne jöle lan bu?
Değil.
Şey ay bu bebele.
Tamam Furkan'a bak.
Ya şu ellerini paramparça. Heh, tamam.
Tamam tamam, cansız bu. Ay bismillah bismillah bismillah.
Tamam tamam. Bak şöyle bir avuçla, bir okşa, bir şekli hisset.
Tavuk. Ay bir şey vardı içinde.
Kız bak bu bizde çok yani.
Bir dakika ya, iğrenç bir şey. Ay içim.
Bu herkeste var.
Beyin.
Evet.
Şaka yapıyorsun. Ay herkese yok bu arada. Aa.
Bu da ıslak. Bu da, burası da ıslak. Burası kuru. Bir dakika. Hayır, tabakmış o kuru.
E, elle bu.
Kaç kuyruğu var, kuyruğu var.
Kuyruk değil abla, elle.
Aa! Ay. Bu, evet burası kokarca mı?
Biraz tahmin edebilirsin. <laughs>
<laughs> Bu ne burası testere gibi?
Oradan anlayabilirsin ne olduğunu.
Bu olmayacak, bakayım mı?
Söyleyeyim mi?
Ha.
Dil. <laughs> Ama bak nasıl bir dil.
Ben hayatımda dil yemedim. Kerimcan'da sıra, Kerimcan'da sıra, Kerimcan'da sıra.
Ya böyle yapma, ben nasıl ona elimi sokayım sen böyle yapınca? Canlı mı?
Kalbim duraksız.
Abla canlı mı söylesene. Sen buradan bir git öncelikle. <laughs> Ya öyle bir bakıyorsun ki sanki elimi canavar yiyecek.
Çok tatlı kız, çok tatlı. Bitti anacığım, bitti, hadi olmayacak o iş. Tamam olmuyor. Tamam tamam, tüylü ha. Tüylü bak ne? Çırdıları.
Sıçmış.
Tabak gibi bir şey var.
Yemin et o kadar indin mi?
Ben direkt dipten de alıyorum. Dur. İçine yine ıslak. Yine ıslak yine.
Islak mı? Ha, okey. Ay ne bu ya? Canlı mı? Zekalı. Çok iyi.
Ne yaptım?
Ay. O ne? O ne?
Hayır, belki sen oynattın, ne bileceğim ben rol yapıyorsun.
Alttaki şey kalktım elime değdi.
Alttaki tabak.
O ne ya? Ama benim halime bakar mısın? Allah aşkına yani.
Bana bak, iyi bak, trolüm değil. Hiçbir fikrim olmadan. Çünkü ben alttan o şeyi cama aldım. Dedim ki yine bunlar bu bir yiyecek bir şey dedim. Sonra bir baktım sapı var, sonra böyle öpeyim de geçsin konu.
Bakar mısın?
<laughs> Canım.
Aşkım, videonun sonuna geldik.
Her güzel şey gibi.
Gerçekten e, benimle bugün bir gün geçirdiğin için çok teşekkür ediyorum. Seni çok seviyorum.
Önce bir kocaman bir sarılayım, sonra da bir, ben de bir şey diyebilir miyim?
De.
Bütün ekibin de ellerine sağlık. Kerimcan Durmaz'ın da ellerine sağlık efendim. Çünkü bize var dendii.